Bugün saat on dört yirmi beş sularında yüz on iki acil ihbar hattımıza gelen bir e, bilgiyle bir patlama meydana geldi. Haber alınmış. Arkasından ilgili ekiplerimiz, itfaiye, sağlık, AFAD, emniyet eş zamanlı olarak hepsi buraya hareket etmiştir. Bu patlamadan otuz dört kişi etkilenmiştir. Bu otuz dört kişiden bir kişi ne yazık ki hayatını kaybetmiştir. otuz üç kişi çeşitli oranlarda yaralanmıştır. Bu yaralıların durumunun önce ikisinin üçünün ağır olduğu bilgisini edindik. Arkasından yapılan ileri tetkikler sonucunda çok şükür hayati tehlikelerinin olmadığı bize bilgi verildi. Müsaadenizle notlarıma bakayım. Halihazırda on bir hemşehrimizin tedavisi devam etmekte. yirmi iki kişi bir şekilde, bir kısmı ayaktan tedavi edilmek suretiyle, bir kısmı hastane, hastaneye yatmak suretiyle, yatırılmak suretiyle tedavi edilmiş ve gönderilmiştir. Bu tedavisi devam eden on bir vatandaşımızın durumlarının da çok şükür iyi olduğunu ve gün içinde e, taburcu edileceklerini bilgi edindik.
İlk belirlemelere göre patlamanın sebebinin doğal gaz olduğu tespiti, değerlendirmesi yapılmıştır. Ee, her türlü araştırma, her türlü inceleme yapılmakta. Bina tamamen boşaltıldı. Şu an içeride bina emniyeti açısından e, daha ayrıntılı tetkiklerin, incelemelerin yapılması için Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ekiplerimiz çalışmalarını yürütmekte. Arkasından olay yeri inceleme birimlerimiz girecek. Olay her türlü e, yönüyle araştırılıyor. E, olan haliyle üzücü bir olay ama can kaybının birde kalması bizim açımızdan sevindirici. Ee, İnşallah e, yaraları süratle saracağız, hasar tespitlerini yapacağız. Bundan sonra e, hastalarımızı hastanelerde ziyaret edeceğiz. Çünkü bir kısmı özel hastanelerde. Arkasından evleri zarar gördüğünden dolayı açıkta olan hemşerilerimizi kamu misafirhanelerinde misafir edeceğiz. Belediyemizin ve valiliğimizin imkanlarını kullanarak. Ee, İnşallah hasar tespit, tespit, tespit çalışmalarını da en kısa sürede sonuçlandırıp kimsenin mağdur olmasına e, fırsat vermeyeceğiz, imkan vermeyeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu vesileyle sözlerime son söz olarak bunu söyleyeyim. Hayatını kaybeden hemşehrimize e, rahmet diliyorum, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Diğer yaralılarımıza acil şifalar diliyorum ve Çorumlu hemşehrilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. AFAD, sağlık birimleri, emniyet birimleri buraya gelmiştir. Ee, önce yaralılar kurtarılmış, arkasından çevre emniyeti alınmış. Ee, olay yeri inceleme ve şey de e, halen e, görevini yapmak üzere hazır beklemekte. İçeride bina statiği açısından, güvenliği açısından girilmesinde bir sakınca olup olmadığı noktasında Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü teknik uzmanlarınca şu anda halen bir çalışma yürütülmekte. Bu çalışmanın hitamında olay yeri inceleme de girmek suretiyle e, ilk belirlemelere göre e, doğal gaz sebepli olduğunu değerlendirdiğimiz bu patlamanın e, her yönüyle incelenmesi sağlanmış olacaktır. E, olaydan otuz dört hemşehrimiz etkilenmiş. Bunların bir tanesi ne yazık ki hayatını kaybetmiş. Geriye kalanları ayakta ya da hastanede basit tedavilerle tedavi edilmek suretiyle taburcu edilmiştir. Halen e, on bir vatandaşımız e, şehir hastanesinde ve özel bir hastanede. Şimdi onların da durumlarının iyi olduğunu öğrendik.
Gün içinde inşallah taburcu edilecekler. Onlara bir geçmiş olsun demeye, dilemeye gideceğiz. Arkasından evlerinden alınan, boşaltılan evlerdeki vatandaşlarımızı şehrimizdeki e, valilik, belediyemiz misafirhanelerinde misafir edeceğiz. Ve en kısa sürede hasar tespit çalışmalarına başlayıp kimsenin mağdur olmaması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bu vesileyle hemşehrilerime geçmiş olsun dileklerimi iletir. Hayatını kaybeden vatandaşımıza baş, Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dilerim. Yaralılarımıza da acil şifalar dilerim.
Efendim, patlamanın oluş şekliyle ilgili teknik olarak bir e,
Daha sonra çıkacak. İhbarla hareket edilmiş. Bunların hepsi yapılacak tetkiklerle, elde edilecek bulgularla, yapılacak değerlendirmelerin sonucunda açıklanabilecek bilgiler. Şu an bundan öteye, bundan ileri daha keskin bir açıklama yapmak doğru olmayacaktır.
Fotoğraf çeksene bana hemen fotoğraf. Üç dört tane.
İnşallah.
Olay yerinden olay.
Evet. Sosyal Hizmetler İl Müdürü.